Evet sevgili hobidaşlar. Özel temizlenmiş yeşilbaş tüylerimiz. Kaşık gaga, beyaz martı. İçlerine defne koydum ki güve yapmasın diye. Elma baş, sülün, horoz. Güzel kokuyor değil mi? Bu değişik bir elma baş. İsteyen böyle kırmızı tüylerimiz var. Palamut için, içine atmak için. Güzel görünüyor değil mi? İpek gibi tüyler var bak, beyaz. Görebiliyor musun? Gel gel. Biraz ileri gideyim ya. Bunları da çek şöyle yeşil başlarını. Hı. Hı. İpek gibi değil mi? Parlıyor. <laughs> İsteyenler özelden yazabilir. Tüy isteyen arkadaşlar sınırlı sayıda, fazla da yok tabii. Çamurcun. Çamurcunlarımızı da göster. Yavru ağzı pembelerimiz de güzel değil mi palamut için? Beyaz. Horoz, martı, <clears throat> çıkrıkçı, çamurcun, kaşık gaga, horoz.
Hı. Kanat tüyleri de var. Çinekopçular için. İpek gibi. Renkli tüy isteyen için renkli tüylerimiz de var. Beyaz tüy, kuzgun tüyü, siyah, renkli beyaz tüy. Tüy isteyen arkadaşlar özelden yazabilirler bana. Teşekkür ederim.